Kızım?
Öykü.
Öykü.
Emine.
Eminler. Emin'le beraber Enes gelsin mi? Enes de gelsin. Eylül abla gelsin mi? Aleyna. Sultan yenge. Asaf. Şükeyne. Esila. Güneş. Rüya. Handan. Cemal abi. Herkes gelsin yani. Serdar amca gelsin mi? Serdar amca gelsin mi? O niye gelmesin kız? Serdar amca gelmesin mi? Memoş amca? Abdül amca? Ayşegül hala? Gelsin. Gülnaz hala? Ayça hala? O da gelsin. Erkan amca? Erkan gelsin mi? Deniz'in babası. Gelsin. Deniz gelsin mi? Babaanne gelsin mi? Anneanne gelsin mi? Dede gelsin mi? Okan dayı gelsin mi? Abav! Faruk dayı gelsin mi? Abav!